Hadise, önceki akşam iş insanı sevgilisi Mehmet Dinçerler'le aile arasında düzenlenen bir törenle nişanlandı. Ünlü şarkıcı, dün ise kardeşi Derya Açıkgöz'le Fashion Week İstanbul kapsamında Çırağan Sarayı'nda düzenlenen Nihan Peker defilesini izledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kardeşi Derya Açıkgöz ile Çırağan Sarayı'nda defile izleyen Hadise, basın mensuplarının nişan töreni hakkındaki sorularını cevapsız bıraktı. Hürriyet gazetesinden Behlül Aydın'ın haberine göre, parmağındaki alyans ve pırlanta yüzüğünü gizlemeye çalışan şarkıcı, "Arkadaşlar bugün çok sevdiğim Nihan'ın defilesine geldik. Hepinize teşekkür ederim. Başka zaman konuşuruz," dedi. İş insanı önceki akşam babası Burhan Dinçerler, annesi Nezihe Dinçerler ve ablalarıyla birlikte Hadise'nin Göktürk'teki evine gidip ünlü popçuyu anne Gülnihal Açıkgöz'den istedi. Ünlü çift, nişan töreninde tüm gelenekleri yerine getirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.